Sizinle birlikte daha önce hiç tatmadığım şu abur cuburları deniyorum. Şundan başlayayım. En çok bunu merak ediyorum. Cipso'nun trüf mantar aromalı cipsi gelmiş. Daha önce A101'de satılan cips markası var ya, adını unuttum şimdi. Onun trüf mantarlı olanını denemiştim ve bayılmıştım tadına. Hadi tadalım. Çok iyi. Çok iyi. O sonradan gelen acısı bunda da var. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bayıldım. Bunları deneyeceğiz. Sırf renklerinden dolayı aldım. Şuna başlıyorum. Eti Crax'ın Colors serisinden Rahatsız Etme kırmızısını deniyorum. Meksikan çili aromalı çeşnilik. Tek cümleyle açıklayacağım size tadını. Crax acılı çubuk kraker. Aynısı. Bunu deniyoruz. Repost yeşiliymiş. Ripost yeşili. Pesto aromalı. Yani pesto aromalı <laughs> şeyleri sevmediğimi Lay's'in cipsinden öğrenmiştim. Ama olsun. Güzel. Hafif bir aroma olduğu için beğendim. Şöyle. Bunu daha çok beğendim. Bu eh işte. 10 üzerinden 8 veriyorum. 10 üzerinden 7 veriyorum. Bu şekildeydi videom. Beni beğenip takip etmeyi unutma. Seviyorum seni. Bay bay.